Arkadaşlar merhaba. Bugün kimyasal tepkimeleri işleyeceğiz. Maddelerin kimliğinin değiştiği olaylara kimyasal değişim dendiğini bir önceki konumuzda öğrenmiştik. Maddelerin kimya, kimliklerini kaybederek bir araya gelmesiyle yeni özellikte maddeler oluşur. Elementler kimyasal değişim geçirip bir araya gelerek bileşikleri oluştururlar. Hidrojen ve oksijen elementleri kimyasal tepkimeye girerek suyu oluştururlar. Burada baktığımızda hidrojen ve oksijen elementleri tepkimeye giriyor ve su moleküllerini oluşturuyor. Burada ise maviler hidrojen, kırmızılar oksijen ve burada su moleküllerinin oluştuğunu görebiliyoruz. Modelde gösterildiği gibi atomlar arasındaki bağlar kopar, yeni bağlar kurulur ve yeni özellikte maddeler oluşur. Hidrojen molekülünü oluşturan hidrojen atomları ve oksijen molekülünü oluşturan oksijen atomları arasındaki bağlar kopar. Hidrojen ve oksijen atomları arasında yeni bağlar oluşur. Yeni tanecikler yani yeni özellikte bir madde oluşur. Hidrojen gazı yanıcı, oksijen gazı yakıcı özellikte olduğu halde tepkime sonucu oluşan su söndürücü özelliği vardır. Kimyasal tepkimeler kısacası sol tarafı, okun sol tarafı girenler, sağ tarafı ise ürünler şeklinde gösterilebilir. Kimyasal tepkimelerde atom cinsi değişmez. Yani hidrojen girenlerde ise kimyasal tepkime sonucunda oluşan bileşikte de hidrojen olmak zorundadır diyor. Toplam atom sayısı değişmez. Toplam dört tane hidrojen girmişse dört tane e, ürünlerde de dört tane hidrojen olmak zorundadır. Tanecik modeli değişir. Yani taneciklerin e, az evvel iki tane tanecik şekli varken üçlü gruplar halinde olabilirler. Bu modeller değişebilir. Sonucunda yeni madde ya da maddeler oluşur. Kimyasal tepkimelerde zaten bir önceki konumuzda da gördüğümüz gibi renk değişimi olabilir, gaz çıkışı olabilir, duman gibi. Çökelme oluşumu olabilir, ısı ve ışık yayılması gibi olaylar gerçekleşebilir. Kimyasal tepkimelerde atomlar arasındaki bağlar kopar, yeni bağlar oluşur. Hidrojen ve oksijenlerin arasındaki bağlar kopmuştu. E, su molekülü oluşturmak için hidrojen ve oksijen birleşerek kendi aralarında bağlar oluşturmuşlardı. Bundan bahsediyor. Şimdi mod, e, bir soru çözelim. Modeli verilen değişimle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? E, iki tane kırmızı taneciğin e, taneciğindeki bağlar kopmuştur. Bakıyoruz bağlar kopmuş mu? Evet kopmuş. E, mavi taneciğindeki bağlar kopmuştur. Bakıyoruz kopmuş mu? Evet kopmuş. Kırmızılara yapışmışlar. Kırmızı ve ma mavi atomlar arasında yeni bağlar oluşmuştur. Evet oluşmuştur. Kırmızı ve kırmızı atomları arasında yeni bağlar oluşmuştur. Hayır, bu ikisi arasında bir bağ olmadığı için bu yanlıştır. Cevabımız Denizli.
Yukarıda meydana gelen değişimde kopan ve yeniden oluşan kimyasal bağları çizerek gösterin demiş. Burada şuradaki bağlar kopmuş, şu kendi aralarındaki bağlar kopmuş, yeni bağlar oluşmuş, yeni bağlar oluşmuş. Bu şekilde gösterebiliriz. Kimyasal tepkime çeşitleri. Kimyasal tepkimeyi oluşturan ve kimyasal tepkime sonucu sonucu oluşan maddelerin türlerine göre tepkimeler farklı türlere ayrılır. Yanma tepkimeleri ve asit baz tepkimeleri. Bu asit baz tepkimelerine nötrleşme ya da nötralleşme tepkimeleri de denir. Bakalım yanma tepkimeleri neymiş? Bir maddenin oksijen gazı ile tepkimeye girmesi olayına yanma, bu olayın denklemi ile gösterilmesine yanma tepkimesi denir. Ben de şu şekil ele alabiliriz bence. Okun sol tarafında oksijen varsa ve oksijenin yanında herhangi bir harf yoksa bu bir yanma tepkimesidir. Tekrar edeyim. Okun sol tarafında oksijen varsa ve oksijenin etrafında yanında bileşik halinde bir harf yoksa bu bir yanma tepkimesidir. Karbonla oksijen tepkimeye girmiş ve karbondioksit e, ısıya oluşmuş kömürün yanma tepkimesidir bu. Yanma tepkimelerinde ısı açığa çıkar. Yanma tepkimeleri, tepkimeleri gerçekleşme şekli bakımından ikiye ayrılır. Müfredat dışı olmasına rağmen bir göz gezdirelim. Yavaş yanma, paslanma. Gerçekleşmesi sırasında alev ve ışık oluşmaz. Demirin paslanması, besinlerin oksijenli solunumu sırasında parçalanması yavaş yanmadır. Hızlı yanma ise e, gerçekleşmesi sırasında alev ve ışık oluşur. Kağıdın, doğalgazın ya da kömürün yanması. Burada demirin paslanmasına yavaş yanma demiş. Burada kibritin yanmasına ise hızlı yanma demiş. Bu ikisi arasındaki tek fark ışık ve ısı aşağı, açığa çıkıyorsa hızlı yanmadır. Bunlar açığa çıkmıyorsa yavaş yanmadır. Yanma olayının gerçekleşmesi için yanıcı madde olmalıdır. Ya e, oksijen olmalıdır. Maddenin tutuşma sıcaklığında olması gerekir. Yangın söndürmede kullan, e, kullanılacak madde ya, yanmamalı, o ikile tepkimeye vermemeli. Öz kütlesi havanınkinden büyük olmalıdır. Çünkü yukarı doğru e, çıkmamalı ve o yanan yere yapışması lazım. Zehirli olmamalıdır. Asit baz tepkimeleri, yani nötral, nötralleşme tepkimeleri. Farklı kimyasal özelliklere sahip asit ve baz bir araya geldiğinde tepkimeye girip yeni maddeler oluşturur. Bir asit ve bazın tepkimeye girerek tuz ve su oluşturmasına nötralleşme tepkimesi denir. Hemen bakalım nötralleşme tepkimesi.
Asit ve bazlar nötralleşme tepkimesiyle tuz ve suyu oluşturur. Bazik olması pH'ı yediden büyük, asidik olması pH'ı yediden küçük olmalıdır. Bu ikisini karıştırdığımızda örneğin hidroklorik asit ile sodyum hidroksiti e, tepkimeye koymuş. E, sodyum klorür oluşmuş, yani yemek tuzumuz oluşmuş ve su açığa çıkmış. Buna nötralleşme tepkimesi denir. Aşağıda yanma ve nötralleşme olaylarına ait denklemler karışık olarak verilmiştir. Verilen tepkimelerin türleri, türlerini yazalım. Hemen oku e, çiziyorum okun sol tarafına. Bakıyoruz, oksijen yalnız mı? Yalnız. O zaman bu bir yanma tepkimesidir. Bakıyoruz, burada sülfürik asit ve potasyum hidroksit var. Dolayısıyla bu nedir? Nötralleşmedir. Buraya bakıyoruz, hidroklorik asit, sodyum hidroksit. Bu bir nötralleşmedir. Buraya bakıyoruz, demir ve oksijen. Okun sol tarafında oksijen harfsiz başka harfler olmadığı için, yalnız olduğu için bu bir yanma tepkimesidir. Buraya bakıyoruz, glikoz ve oksijen girmiş tepkimeye. Sol taraftaki oksijen yalnız olduğu için, harfsiz olduğu için bu bir yanma tepkimesidir. Buraya bakıyoruz. Nitrik asit ile sodyum hidroksit tepkimeye girmiş ve tuz ve suyu oluşturmuş. Bu bir nötralleşmedir. Buraya baktığımızda tekrar okun sol tarafına baktığımızda oksijen yalnızsa bu bir yanma tepkimesidir. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisi yanma e, ya da nötralleşme tepkimesi değildir? Yanma tepkimesidir. Okun sol tarafı. Yanma tepkimesidir okun sol tarafı. Yanma tepkimesi değildir çünkü okun sol tarafında oksijen olmasına rağmen yanında bir harf var. Dolayısıyla yanma tepkimesi değildir. Burası ise Denizli ise hidroklorik asit ve potasyum hidroksit olduğu için nötralleşme tepkimesidir. Kimyasal tepkimelerle ilgili aşağıdaki bilgileri dikkatlice okuyunuz. Bilgi doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Kimyasal tepkimelerde madde kimyasal değişime uğrar. Doğru. Kimyasal tepkimeye giren atomların türü, tepkime sonucu oluşan atomların türü ile aynıdır. Diyor ki maddelerin cinsi değişir mi? Hayır, değişmez. Tepkimeye giren maddelerin tanecik modeli değişir. Tanecik modeli her zaman değişir. Yanma tepkimesinin sonucunda oksijen gazı oluşur. Hayır, oksijen gazı oluşmaz.
Oksijen gazı kullanılır. Peki kimyasal tepkimede kütlenin korunum kanunu. Bu nedir? Kimyasal tepkimelerde atomlar yok olmadığı ve yeni atomlar oluşmadığı için tepkimeden sonra yeni madde oluştuğundan toplam kütlede herhangi bir değişiklik olmaz. Başka bir ifade ile kimyasal tepkimelerde kütle daima korunur. Ama nasıl kütle daima korunur? Kapalı kap olmak zorunda. Eğer kapalı kap olmazsa, açık kaptaysa e, oluşan yeni bileşik gaz formundaysa uçup gider. Dolayısıyla kütle korunumu olmaya e, olmaz. Kimyasal tepkimelerde girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşittir. Doğru. Aşağıdaki modeli inceleyelim. Kapalı bir kapta bulunan kağıt dışarıdan bir etkiyle yakıldığında kimyasal bir tepkime gerçekleşir. Bakalım, yakılmış, kimyasal bir tepkime gerçekleşmiş ve denge bozulmamış. Neden? Kapalı kaplar olduğu için kütle korunmuştur. Modelimizdeki kağıt yanarken fanusun içindeki oksijen gazı kullanılmaktadır. Tepkime sonucunda kül ve karbondioksit gazı oluşur. Son durumdaki kül ve karbondioksitin toplam kütlesi ilk durumdaki kağıt ve oksijen gazının toplam kütlesine eşit olur. Kaldıracın yatay dengede dengesi bozulmaz. Kimyasal tepkimelerde atomların çekirdek yapısında değişiklik olmaz. Atom sayısı ve cinsi daima korunur. Kimyasal ve fiziksel özellikler değişir. Mode, e, maddenin tanecikli yapısı değişir. Mesela burada kimyasal ve fiziksel özelliklerden bahsetmiş. Az evvel hidrojen ve oksijen tepkimeye girdiğinde su oluşmuştu. Su sıvı haldedir. Oksijen gaz haldedir. Hidrojen gaz haldedir. Dolayısıyla fiziksel bir durum korunmamıştır. Zaten kimyasal özelliğin kaybedildiğini daha önceden de öğrenmiştik. Kimyasal tepkimelerde var olan bir madde yok olamaz, yok e, olan bir madde de var olamaz diyor. E, yani eğer menemen yapıyorsak, domates ve biber koyduysak menemenin içinde et oluşamaz. Çünkü içine et koymadığımız için domatesle biber başkalaşıp ete dönüşemezlerden bahsediyor. Kimyasal tepkime ağzı açık bir kapta gerçekleşiyor ve sonucunda gaz halde ürün oluşuyorsa bu ürün kaptan çıkar. Bu durumda kapta kalan kütle girenlerin toplam kütlesinden az olur. Fakat gaz haldeki ürünün kütlesi ile kapta kalan kütlenin toplamı girenlerin toplam kütlesine eşittir. Yani az evvel anlattığım mevzu. Diyor ki demirden yedi gram, kükürtten dört gram girmiş. Demir e, e, kükürt bileşiğinin gramı kaç gramdır? Tabii ki X'in toplamı on bir gram diyeceğiz.
Evet, burada da onu anlatmış. Birlikte çözelim. Azot molekülü ve hidrojen molekülünün tepkimeye girmesi sonucunda amonyak molekülü oluşmaktadır. Buna göre aşağıdaki tepkimede boş bırakılan yerleri dolduralım. yirmi sekiz gram, otuz gram, o zaman burası altı gram, toplamda otuz dört gram olmalı. Azotun hepsi tepkimeye girmiştir ve bitmiştir. N H üç şöyledir. Toplam kütle her zaman sabittir demeliyiz. Bir X bileşiğinin oksijen ile tepkimesi sırasında tepkimeye giren ve oluşan maddelerin miktarları grafikteki gibi değişmektedir. Kırmızıya bakıyoruz, e, X'e bakıyoruz. kırk gramdan altı grama düşmüş. Dolayısıyla otuz dört gram kullanılmış. Oksijene bakıyoruz, kırk sekiz gramdan sıfıra düşmüş. Dolayısıyla kırk sekiz gram oluşmuş. Su on sekiz gram oluşmuş. E, kükürt dioksit ise kaç gramdır diyor. otuz dört, kırk sekiz daha yetmiş, seksen iki. on sekizden çıkardığımızda yetmiş iki, sekiz çıkardığımızda e, altmış dört gram ortaya çıkıyor. Evet, burada da az evvel çözdüğümüz soruya benzer bir soru. Bunlar ürünler azaldığı için ürünler, şunlar e, girenler arttığı için ürünler. Girenler her zaman azalır, ürünler her zaman artar. Buna bakıyoruz. Diyor ki, diyor ki zaman değişim grafiğidir. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Tepkimeye giren maddeler hangileridir? Tepkimeye girenler her zaman azalanlardı. C iki H dört artı O iki. E, tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi kaç gramdır? Tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesini bilmemiz için ürünlerin oluşan gramlarını bilmemiz lazım. otuz altı ve seksen sekizi topladığımızda e, doksan dört, yüz yirmi dört. yüz yirmi dört gram. Hemen yirmi sekizden çıkardığımızda o zaman oksijen doksan altı gram olması lazım. Tepkime sonucunda hangi maddeler oluşmuştur? Tepkime sonucunda hangi maddeler oluşmuştur? Su ve karbondioksit oluşmuştur. Tepkime sonucu oluşan maddelerin toplam kütlesi kaç gramdır? Toplam kütlesi yüz yirmi dört gram olarak yanlış hatırlamıyorsam bulmuştuk. Grafikteki X değeri kaçtır? doksan altı gram olması lazım.
doksan altı. Gerçekleşen tepkimenin türü nedir? Bu bir yanma tepkimesidir. Bu arada B şıkkının cevabı toplam kütlesi yüz yirmi dört olacak. Biz sadece suyu kütlesini bulup yazdık. Dolayısıyla orayı da düzeltelim. Peki, kimyasal tepkimelerde as-, e, nötralleşme tepkimelerini işledik. Asitler ve bazlardan bahsettik ama asitlerle bazların ne olduğuyla ilgili bir şey anlatmadık. Asitler ve bazlar etrafımızda ve günlük hayatta kullandığımız maddeleri çeşitli özelliklerine göre farklı sınıflara ayırırız. Asit ve bazlar da bu sınıflardandır. Suda çözündüğünde hidrojen iyonu H artı iyonu oluşturan bileşikler asit, H artı iyonu oluşturan, hidroksit iyonu oluşturanlar ise bazdır. Yani kısacası hidrojeni hemen hemen genellikle diyelim, e, hidrojeni bir bileşiğin önünde görürsek asidik diyeceğiz. Hidroksiti bir bileşiğin sonunda görüyorsak baz diyeceğiz. Bundan bahsediyor. Anlatmak istediğim tamamıyla bu örneklere çok benziyor. Hidrojen başta. O zaman bunlar asittirler. Hidroksit sonda, bunlar da bazdırlar. Bu şekilde de e, kafamıza yer edinebilir. Şimdi diyor ki hidroklorik asiti suya damlattığımızda H artı iyonu çıkar. Sülfürik asit H artı iyonu ortaya çıkar suda. Nitrik asit H artı iyonu çıkar. Fosforik asit H artı iyonu çıkar. Sodyum hidroksitte suya koyduğumuzda hidroksitler açığa çıkar. Potasyumda hidroksitler açığa çıkar. Kalsiyum hidroksitte hidroksitler açığa çıkar. Lityum hidroksitte hidroksitler açığa çıkar. Asit özelliği taşıyan maddeler asidik, baz özelliği taşıyan maddeler bazik olarak adlandırılır. Örneğin çay, limon, meyve suyu, gazoz gibi içeceklerimiz asidiktir. Ee, şunu da diyebiliriz aslında, genellikle meyveler e, asidiktir. Ee, çay ve gazozu da bilmemiz gerekiyor. Gazozlu içeceklerin asidik olması bu içeceklerin içinde bulunan karbondioksit gazının suda çözündüğünde hidro, hidrojen iyonu H artı iyonu oluşturmasından kaynaklanır. Burada ekstradan bir bilgi vermek gerekirse karbondioksiti asidik olarak almış. Şimdi şu kuralı unutmayalım. Eğer bir bileşiğin yanında oksijen varsa, bileşiğin diğer tarafında karbon gibi ametal yapı varsa, oksijen karbondan fazlaysa, oksijen ametal sayı olarak oksijen ametal, ametalden fazlaysa bu bir asidik özellik gösterir. Dolayısıyla burada gazozların neden asidik özellik göstermesinin nedenini açıklay- açıklayabiliriz.
Mide ilacı bazik özellik gösterir. Diş macunu, sabun gibi temizlik malzemelerinin çoğu da baziktir. Temizlik malzemelerinin bazik özellik göstermesi bu maddelerin içinde bulunan amonyağın suda çözündüğünde hidroksit iyonu, O H iyonu oluşturmasından kaynaklanır. Amonyak zaten istisna bir bazdır. Bunu bilmemiz lazım. O H olmasına gerek yoktur. Sadece istisna bazımız, istisna bazımız, e, amonyaktır. N H üç, bunu unutmamamız gerekir. Birçok soruda da karşımıza çıkıyor. Burada asidik veya bazik olanları söylemiş. Örneğin çikolata bazik, e, sabun bazik, şampuan bazik, e, kabartma tozu bazik, meyveler ve sebzeler asidik, e, gazoz asidik olarak göz verilmiş. Sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu oluşturur. Asitlerin genel özelliklerinde bu vardır. Sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu oluşturur. Az evvel de gördük. Tatları ekşidir, yakıcı ve tahriş edicidir. Mavi turnusol kağıdı, bunu unutmamamız gerekir. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Fenolftalin ile renk değişimi meydana gelmez. Metil oranjın rengini ise kırmızıya çevirir. Bunları bilmemiz gerekiyor. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Fenolftalin de renksizdir. Metil oranjda ise kırmızıya çevirdiğini bilmemiz gerekir. Su çözeltilerinde ısı ve elektrik akımını iyi iletirler. Bazlarla tepkimeye girerek tuz ve suyu oluştururlar. Asitlerle bazlar bir araya gelmiş ve tuz ve suyu oluşturmuş. P H ölçü sisteminde sıfır yedi aralığındadırlar. Sıfıra yaklaştıkça P H asidik özellik artar. yediye yaklaştıkça asidik özellik azalır. Bunu da unutmamamız gerekir. Su çözeltilerine çinko ve magnezyum gibi metaller atılınca hidrojen gazı açığa çıkar. Aslında buna yer değiştirme tepkimesi denir. Hidrojen, e, asidin içinde yer alırken çinko, magnezyum, alüminyum gibi metaller atıldığında hidrojen açığa çıkar. Magnezyum, çinko, alüminyum da hidrojenin yerine geçerek yeni bir bileşik oluştururlar. Yani metallere etki ederler. Bazılarının genel özelliği ise su çözeltilerinde hidros-, hidroksit iyonu O H eksi oluştururlar. Tatları acıdır. Su çözeltileri ele kayganlık hissi verir. Kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye, metil oranjın rengini sarıya, fenolftalinin rengini pembeye çevirirler. Bunu unutmamamız lazım. Tekrar edeyim. Kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirirler. Metil oranjı, e, rengini sarıya, fenolftalinde ise pembe rengi oluştururlar.
Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Asitlerle nötralleşme tepkimesi vererek tuz ve suyu oluştururlar. P H ölçü sisteminde yedi on dört aralığındadır. on dörde doğru yaklaştıkça kuvvetli bazlar, yediye doğru yaklaştıkça zayıf bazlar oluşturur. Cam ve porselen üzerinde e, matlaştırıcı, aşındırıcı etkileri vardır. E, asitler metallere etki ediyordu, e, mermerlere etki ediyordu. Bazılar ise cam ve porselene etki ediyor. Bunu da unutmamakta fayda var.